Anayasa şu işe yarabilir. Yani A K P ile M H P'nin farklı stratejileri var ise, elli artı birden kurtulmak istiyorsa A K P, bir başka şekilde yürümek istiyorsa, Kürtlerin de e, iktidar bloğunda yer almasını istiyorsa, bu anlamda bir başka siyasi pazarlık var ise vesaire, onlara bakmak lazım. Yani bence şu anda herkesin bir planı var ama o planın iyi yürümesi için zemin çok sağlıklı değil. Desteklemek, bekleyip görmek ama bunun daha iyi olması için nelerin eksik olduğunu da altını çizmek lazım. Yani şimdi kalkıp harika bir şeyler oluyor, muhteşem, muhakkak başarıya ulaşacak falan demenin de yeri yok.
E, e, kendisi de söylüyor. Bakın Ahmet Türk söyleşinin son bölümünde şöyle diyor. Diyor ki ama şu var ki bu seferki gelişmeler Türkler ve Kürtlerin bir arada olmasını zorlayan bir süreç. Zorunlu kılan bir süreç. Başka şansımız yok. Eskisi gibi uç şeyleri gündeme getirmemek gerekir. Çünkü bu bir pazarlığa dönüşüyor.